Hz. Yahya Kur'an'da adı geçen peygamberlerden biridir.
O.
Hz. Zekeriyya'nın duası sonucunda Allah tarafından lütfedilen bir evlattı. Daha çocuk yaşta Allah ona hikmet, ilim ve peygamberlik verdi. Kur'an onun için şöyle der. Ey Yahya! Kitaba kuvvetle sarıl. Meryem 12. Hz. Yahya çok iffetliydi. Dünya nimetlerine değer vermez, sade bir hayat yaşardı. İnsanları tövbeye, arınmaya, adalet ve doğruluğa çağırdı. Onun sesi kavmi için bir uyarı ve kurtuluş çağrısıydı. Yahya aleyhisselam aynı zamanda Hz. İsa'nın da teyzesinin oğluydu. Ona da destek olmuş, onun peygamberliğini kabul etmişti. Ama zalim bir kral, nefsine uyarak Hz. Yahya'yı susturmak istedi. Rivayetlere göre iffetli ve temiz oluşu, zalimlerin zulmünü daha da artırdı. En sonunda Hz. Yahya şehit edildi. Kur'an'da Allah onu şöyle över. Onu daha önce katımızdan bir merhamet ve temizlik verdik. O çok takvalıydı. Ana babasına iyi davranandı, isyankar değildi. Meryem 13-14. Hz. Yahya'nın hayatı bize şunu öğretir. Gerçek yiğitlik Allah için doğruluktan vazgeçmemektir. Şeref malda değil, sabır, iffet ve takvada gizlidir.